Maymun Adam kimdir? Öncelikle YouTube'a hoş geldim. Bu videoda size biraz kendimden ve bu kanalda neler yapacağımızdan bahsedeceğim. İlk olarak şunu bilmeniz lazım. Bir maymun adam kolay yetişmiyor. Acı, gözyaşı, hayal kırıklığı, terk edilişler, reddedilmeler, dayak yemeler. Şu an karşınızda bunları dibine kadar yaşamış biri duruyor. İki kelimeyi bir araya getiremeyen, kızların gördüğünde suratını ekşittiği, saygı görmeyen. Olanlardan dolayı suçu hep kendime yüklemiş, sürekli kendime kızmıştım. Bir şeyleri değiştirmem gerektiğinin farkındaydım ama ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra bir gün geldi ve ben yaşadığım şeylerden dolayı kendime kızmayı bir kenara bırakıp onları tecrübe olarak görmeye başladım. Bu sayede hayatımda yepyeni bir sayfa açmayı başardım. Artık hata yapmaktan veya bir şeyleri denemekten korkmuyordum. Sürekli yeni şeyler deneyerek sonucunu kendi gözlerimle görüp öğrenmek istiyordum. O yıkık çocuk artık utanıp sıkılmayı bir kenara bırakıp hata yapmanın eğlencesine kaptırmıştı kendini. Yaptığı hataların sonucunda öğrendiği şeyler onun gelecekteki davranışlarını oluşturacaktı. Eğer şu an bu videoyu izliyorsan sen de hayatında bazı şeyleri değiştirmek istiyorsun demektir. Bu çok iyi bir başlangıç. İlk adımı atmak her zaman daha zordur. Şu an bunu başardığına göre hayatında yeni bir sayfa açma gücünü yakalamışsın demektir. Şimdi kanalın tarzından bahsedelim. Öncelikle bizim diğer kanallardan bir farkımız var. Ben size bilimsel bilginin yanında hayatın içinden yaşanmış olaylarla bağlantılar kurarak vereceğim her şeyi. Sonuçlarını kendim deneyerek gördüğüm, sizin yerinize test ettiğim şeyleri göreceksiniz. Gerçekten girdiğiniz bir ortamı domine edip imrenilen bir insan haline gelmek zor değil. Size hayatın gerçeklerini ve kaliteli hayatın sırlarını anlatan bir maymun adam varsa tabii. Bizi diğer kanallardan ayıran bir diğer özelliğe geçelim. Temamız samimiyet. Bu hayatı fazla ciddiye alıp kendine zindan etmeyenler kulübüyüz biz. Herkes kafasını yiyip bitiren soruları maymun adama soracak ve cevabını bulacak. Maymun adam sizin yapmak isteyip de yapamadıklarınızın simgesi. Merak ettiğiniz her şeyin cevabı. Maymun adam sizin alter egonuz. Ortaya çıkarmakta zorlandığınız rahatlık ve özgüven timsali. Burada onu kontrol altına alıp hayatınızı yeni bir boyuta taşımayı öğreneceksiniz.
İşte maymun adam bu. Artık sizin hayatınıza giren yeni biri. Bundan sonra zor anlarda maymun adam ne yapardı diye düşünecek, onun davranışlarını kendi fikirlerinizle birleştirip yepyeni süper maymunlar olacaksınız. O sıkıştığınızda danışacağınız bir rehber olacak. Maymun adam kaygılarınız, özgüven probleminiz, kızlarla yaşadığınız sorunlar, depresyon gibi hayat kalitenizi düşüren bütün sorunlara çözüm olmak için burada. Şimdi rahatlayın, geriye yaslanıp gözlerinizi kapatın. Çünkü artık kirli bilgiler yerine en net bilgilere ulaşacağınız, kısa yolları kullanıp başarıya ulaşmanın yöntemlerini öğreneceğiniz bir kanal kuruldu. Şimdi size ufak ve temsili bir kesitle veda ediyorum. Gelecek videolarda buluşmak üzere.
Like a monkey ready to be shot into space. A space monkey. Ready to sacrifice himself for the greater good.